ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
on dört Temmuz bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Kars'ın Kağızman ilçesinde teröristlerle girdiği çatışmada şehit düşen Becarettin Özgür, mezarı başında Yasin-i Şerif okunarak yad edildi.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم من شر ما خلق.
Bundan tam yirmi yedi yıl önce Kağızman ilçesi Çemçe Dağları bölgesinde teröristlerle çıkan çatışmada yedi askerimiz şehit düşmüştü. Onlardan birisi de Yalovalı Becarettin Özgür'dü. Piyade Komando Çavuş Becarettin Özgür'ün şehit düşmesinin yıl dönümünde Yalova Şehitliği'nde anma programı düzenlendi. Şehidimiz kabri başında Yasin-i Şerif okunarak yad edildi.
النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yalova Harp Malulü Gaziler ve Şehitler Derneği Başkanı Özcan İla, şehidimizi rahmet ve minnetle andıklarını söyledi. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Arif Laçin ise yaptığı paylaşımda, şehadetlerinin sene-i devriyesinde aziz şehidimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun dedi. Öte yandan aynı çatışmada Veli Dikyar, Aydın Yılmaz, Coşkun Acer, Kudret Özcan, Tahir Güngör ve Yaşar Yıldırım da vatanı uğruna şehit düşmüştü.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.